Panik atak için hangi ilacı önerirsiniz? Arkadaşlar, öncelikle panik atak varsa hemen ilaca koşmak yerine bir uzman desteği, bir psikolojik danışma desteği almanızı öneririm. Öncelikle bir uzman desteğinden geçerek bununla baş etmeye çalışmanız çok daha sizin için iyi diye düşünüyorum. Kalıcı çözüm istiyorsak yolumuz budur. Ancak ben illa ilaç diyorsanız da ilaç sizin için kalıcı çözüm maalesef oluşturmuyor. Ama kısa sürede bir çözüme ulaştırır sizi. O yüzden de illa ilaç diye tutturmak istiyorsanız da psikiyatriye gitmenizi öneririm. Psikiyatriye giderseniz ilaç alırsınız. Burada benden bir ilaç önerisi alamazsınız. Çünkü ben psikolojik danışmanım. İlaç ile sadece psikiyatri ilgilenir. Ancak ben ilaçsız üstesinden gelmek istiyorum, baş etmek istiyorum diyorsanız bizlere özelden ulaşabilirsiniz. Sizinle bir psikolojik danışma süreci başlatırız ve o şekilde baş edebilme yöntemleri üzerinden süreç sonucunda elde edebileceğiniz ve ulaşabileceğiniz seviyeden ötürü zaten aşmış olacaksınız.